Herkese merhaba. Bu videomuzda özellikle malum e-ticareti konuşuyoruz, hızlılığı, dinamiği konuşuyoruz. E-ticarette süreçleri manuel yönetmenin dezavantajlarını konuşuyor olacağız. Bugün de sevgili dostum Onreon'un CEO'su Ömer Ünsal'la beraberiz. Ömer hoş geldin.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Nasılsın?
Gayet iyiyim, sen de iyisin.
İyi, ben de çok şükür. Teşekkür ederim tekrardan konuk oldun bize.
Ben teşekkür ederim.
Malum zaten Onreon'da da bu işi yapıyorsunuz.
Evet,
E-ticaret diyoruz, hız diyoruz, çeviklik diyoruz ama halen bazı konular manuel ilerliyor.
doğru.
Bunun da bazı dezavantajları oluyor. Ben de bugün aslında sana biraz bunları sormak istiyorum. Bunlar üzerine konuşmak istiyorum.
Hı hı.
Hazırsan başlayalım.
Başlayabiliriz.
Peki. Ömer, özellikle e-ticarette yönetilmesi gereken süreçleri birazcık böyle hani nereleri manuellikten kurtarmalıyız sence?
3 yıl önce bu dünya gözüyle gördüğüm bir işletme operasyonundan bir örnek vererek başlayacağım. Bir firma var, müthiş satış yapıyor. İsim tabii paylaşmıyoruz.
Hı hı.
6 pazaryerinde satış yapıyor.
Hı hı.
Yani anlattılar işte şöyle çıkışları var, böyle işler yapıyor vesaire. Araştırdık. Dedik ki hangi yazılımı kullanıyor, ne kullanıyor? İşte meslektaşlarımızdan biriyle mi çalışıyor? Altı yok, dolduramadık. Ben bir atladım gittim abi ziyarete.
Çok iyi.
Dedim ki ben Ömer, yani e-ticaret yapıyoruz, Onreon'uz. Ama dedim siz neler yapıyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz, süreçleri nasıl yönetiyorsunuz? Dedi ki gel göstereyim. Girdik abi bir odaya. Gözüme inanamadım. Her pazar yeri için bir masa kurulmuş ve başında birer kişi oturuyor.
Çok güzelmiş ya. <laughs>
Müthiş ve Amerikan borsası gibi çalışıyor. İşte Trendyol'dan sipariş alıyor. Trendyol'dan sipariş alan kişi hemen karşısında beyaz bir tahta var. Arkadaşlar ben bundan iki tane sipariş aldım yazıyor. Diğerleri hemen müthiş.
Oo, tam manuel.
Hepsi diğerleri şey hemen giriyor. Oradan iki tane düzeltiyor. Diğeri 3 sipariş alıyor. Şunlar gitti diyor. Onlar gidiyor. Arada bir şeyci dolaşıyor. Arkadaşlar sipariş formlarını verin diyor. Onları alıyor. Muhasebeye onlar ayrı ayrı yönetiliyor, gönderiliyor. Her şeyi kurmuşlar. Gördüğün gibi dedi. Biz tüm süreci otomatikleştirdik. Otomatikten anladığımız kısmı böyle. Dedim abi müthiş. Yani ben görmedim. Çünkü neyi görmedim tarafı. Şimdi e-ticaretle ilgili yine böyle bir rakam paylaşacağım.
Abi daha önceki işte videolarımızda söylemiştik. Geçen sene 2022'de 530 bin tane işletmenin e-ticaret yaptığını biliyoruz. Ama süreçleri otomatikleştiremediğimiz için altını çizeyim. Bugün maalesef bir pazar yerinde, yani sadece bir pazar yerinde satış yapan işletme oranı %80. Yani 400 küsür bin tane işletme sadece tek pazar yerinde satış yapabiliyor.
Hı hı.
İki pazar yerini birden yöneten 50 bin lira, 3 20 bin lira, 5 8 bin lira düşüyor. Temel sebep ne? Her online mağazayı biri de varsa offline'ı birbirine senkron götüremediği için, stok takibini yapamadığı için mahkum kalıyor. Ben abi en çok satış yapan yer neresi? X pazar yeri.
Hı hı.
O X pazar yerinde olayım, diğerlerini kapatayım.
Hı hı.
Sonuç nereye gidiyor? Daha önce yine konuşmuştuk. Rekabet tarafında bu sefer bir yere mahkum kalıyorsun.
Hı hı.
Rekabet gidiyor. Markalaşmak istiyorsun ama diğerlerinde görünemiyorsun gibi kısaca özetleyebilirim aslında.
Süper. Ağzına sağlık.
Biraz karışık olmuş olabilir.
Estağfurullah. Şimdi bu soruyu birazcık böyle toplayıp soracağım. O yüzden böyle biraz kağıda bakmakta istedim.
Aha.
Şimdi bir manuel yönetildiğinde bir süreç yönetimi var.
Hı hı.
Bir dezavantaj var.
Hı hı.
Bir de eğer Onreon'la bu işi yaparsak bir de faydaları var bu işin.
Hı hı.
Biraz da bana bunlardan, yani hem dezavantaj hem faydalarından, avantajlarından biraz bahseder misin?
Tabii. Tabii. Online'da iş yapacaksak her yerde olmalıyız dedik.
Hı hı.
Stok takibi çok önemli dedik. Ama bunları manuel yürütmek, biraz önceki bahsetmiş olduğum gibi bir firmaya aslında hani bir sistemin tek başına yapabileceği, bir kişiyle tek başına yapabileceği bir kurguyu 10 kişiyle yapma anlamına geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Burada tabii zararı ne? Maliyet. Yani 10 kişilik bir operasyonu bir de hatasız yapmaya çalışmak var. Yani oradaki kullanıcı. Otomatik hale getirdiğinizde, yani bir entegrasyon kullandığınız zaman, bunu da bir önceki başlıkta da işlemiştik. Ticari yazılımınızda da entegre ettiğiniz zaman abi her yere rahatlıkla girebiliyorsunuz. Yani bir ürün kartını yüklüyorum, ben Trendyol'a da gönderiyorum, hepsiburada'ya da gönderiyorum, Amazon'a da gönderiyorum. Kendi web siteme de gönderebiliyorum ve hepsinin hareketi aslında tek bir ortak merkezde yönetiliyor. Dolayısıyla burada zamandan, paradan, yani birçok başlıktan, maliyetten aslında işletmenizi kurtardığınız gibi tek bir yere mahkum kalmamak, iki tane, bir tane kanal yerine 8-10 farklı pazar yerinde satış yaparak hem bilinirliğiniz, ulaşılabiliteniz, markanızın tanınma dediğimiz olayları artırmış oluyorsunuz.
Hı hı. Peki. Tabii Onreon'da bu hizmeti veriyorsun zaten.
Evet.
Senin şirketinde bu ürünler hangi hizmetin altında veriliyor? Neyin dikeyinde oluyor bu?
Bizim dikeyde aslında entegrasyon dediğimiz başlığın altında.
Hı hı.
Biz yurt içi pazar yerleri, yurt dışı pazar yerleri, kendi web site altyapıları veya bu arada web site altyapısına da sahip olabiliyor. Onreon yaklaşık 4 aydır Yani kullanıcılarına kendi e-ticaret platformlarında açma imkanını, özelliğini ekledi.
Yeni bir haber bu.
Bu yeni bir haber. Aslında çok fazla böyle yüksek seslendirmedik ama epey bir kullanıcı müşterimiz oldu. Yavaş yavaş piyasaya da sunmaya başladık bu ürünü.
Hayırlı olsun.
Şimdi pazar yeri, yurt dışı, yurt içi, kargo firmaları, web site altyapıları, ticari yazılımlar, sosyal medya, e-fatura gibi başlıkların tamamını aslında tamamen entegre edebiliyoruz. Dolayısıyla fatura kesiminden ticari yazılıma, kendi web sitemde kargoya kadar bu başlıkların hepsi bizde.
Uçtan uca aslında.
Onreon nereden geliyor diye bazen soruluyor. Onlardan onun içerisinde 10 tane bizim temel ürünümüz var.
Çok iyi. Ben de bilmiyordum bunu.
Entegrasyon başlığının içinde de 10 temel entegrasyon başlığımız var. Dolayısıyla böyle de aslında açılımı farklı kelimelere de gidebiliyor ama 10 üründen bir tanesi entegrasyon.
Bağlamış oldum.
O entegrasyonun altında da 10 farklı kanalla bunlar biraz önce saydığım başlıklarda entegrasyon sağlayabiliyoruz.
Okey. Harika. Teşekkür ederim. Peki bizi izleyenler bu hizmeti almak isterse sana nasıl ulaşabilir?
En kolay yöntemi web sitemiz onreon.com'a gelebilirler. Burada şöyle bir destek ve hizmet de sağlıyoruz. 14 gün ücretsiz deneme.
Ha, süper deneme de var.
Ama deneme de var. Denemede de kullanıcılarımızı yalnız bırakmıyoruz ve deneme süreçleri boyunca bizlere telefon numarası ya da web sitemiz üzerinden ulaşsalar, oradan kendileri demo formunu açsalar bile müşteri destek temsilcisi arkadaşlarımız o 14 gün boyunca kendilerine eşlik ediyorlar. Çünkü önemli olan şey kullanabilmelerini sağlamak, faydalarını gösterebilmek. Dolayısıyla herkesi onreon.com'a davet edip oradan ücretsiz demo açmayı yönlendirebilirim.
Taleplerini.
Her ücretsiz demo açtığınızda muhakkak bizden bir arkadaşımız sizlere ulaşıp bu süreçte sizlere eşlik edecektir.
Peki, ağzına sağlık. Bugün Ömer'le aslında e-ticaret süreçlerinde hem manuelliğin getirmiş olduğu dezavantajları bahsettik. Zaten kendisi de bir müşterisiyle ilgili bir hikayesini de anlattı ve Onreon'da da bu iş nasıl yapılıyor ondan bahsetti. Ömer, ekstra eklemek istediğin bir şey var mı?
Teşekkür ederim.
Peki, ağzına sağlık. Farklı videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.